Tanıyor musunuz? Bugün Kahramanmaraş'takilere soruyoruz.
Bize hiç gereği yok milletvekillerinin. Hangi bir geldi de bir fuarenin derdini sordu?
Öyle mi?
He? Sabah kapı kapı dolanırsınız oy diyeli. Tamam tamam. Hoş.
Haklısın amca.
Yok yok.
Tesbihinden tanıdım ha seni. Seni tesbihinden tanıyorum.
Tamam.
Sürekli görüyorum çünkü.
Sabah kapı kapı dolanırsınız oy diyeli. Ha, bize gereği yok.
Ben dolanmıyorum ha, ben röportajcıyım. Efendim sizler tanıyor musunuz milletvekillerini?
Yok.
Tanımıyoruz, hiçbir faydası da yok, hiç de gereği yok. Şu emeklilerin halı böyle mi olacak ya?
Milletvekili
Güzel bir yer yaparlar. Gazetesini okur, çayını içer, adam gibi, adam yerine koyarlar. Buralarda sürünüyor işte. Emekli hiç, hele de SSK bakır emeklisine, adam hiç üvey evlat muamelesi yapıyor.
Evet ya. Toprak
Memur da memur, esnaf da esnaf. Lan arkadaş bu esnaflar gömgö zengin oldu. Ha, ne olduysa bu emekliye oluyor. Esnaf acından mı ölüyor lan? Git evinde. Daha sen ona destek söyleyin. Sıfır faizli kredi verin ya. Sen biraz da emekliye bak, emekliye ver sıfır faizli. Ha, evimize girmeye korkuyor.
Emekli perişan.
Ha, perişan yani maalesef.
Efendim sizlere de soralım.
Aynı, aynı, evladım, aynı, hiç sormaya gerek yok, sormaya gerek yok, sormaya
Milletvekillerini tanıyor musunuz? Aynı mı?
Öyle mi olacak şu emeklilerin hali?
gerek yok. Milletvekili kim ya? Milletvekili kim ya? Kim ya milletvekili? Bana göstersinler şu milletvekili şunu, şu işi yapıyor, şu işi gerçekleştiriyor ya. Ha görüyorum işte hanımefendi ya, ha görüyorum işte vatandaşı ya. Oturacak yer bulamıyor ya. Şu memlekette oturacak yer bulamıyor ya. Şu bizim git Kayseri'sine, git Adana'sına, git Mersin'e, git Osmaniye'sine, her yerde bir park var, her yerde bir oturma yeri var. Hani bizim memleketimizde? Ya bundan bize ne soruyorsun hanımefendi?
Sakin ol abi.
Onca yıl çalışmışsınız, emekli olmuşsunuz ama hala rahat edemiyorsunuz.
Aynen öyle ya. Bir prim ödemiş.
18 sene emek, 20 sene emekliyim ben. Hani? Hala adam bana daha 7,5 lira bana şey veriyor, maaş veriyor.
8 milyar TL memura zam yaptı. 8 milyar ona vereceksin lan. 4 milyar ona ver. 4 milyar da küstürme emekliyi.
Yani bir gecenin
Şimdi seçime seçime gidiyor. Ha.
Şu an yerel seçimler yaklaşıyor Büyükşehir Belediye
Ha.
alsın gelsin gelsin görecek misin?
Başkanı.
Sana görecek yani.
Vermiyor ara zamı. Ocakta, lan ocakta zaten vereceksin. Kimi kandırıyorsun sen? Seçim geliyor ya, yatırım yapacak ya. Sen geç onları geç.
Bu sefer beklesin.
Bu millet
Kahramanmaraş'ta nasıl olur yerel seçimler sizce, nasıl geçer bu sefer?
Biter bu sefer biter, biter.
oyun gibi geçer. Nasıl geçer?
Türkiye çapında biter. Bırak Kahramanmaraş. Türkiye çapında bu sefer biter. Yok sıfıra düşer.
Kahramanmaraş'ı bırak, Türkiye çapında. Göreceğiz, karşılaşacağız. Yaşarsak görürsün. Lan bir Ali dayı var, saçlı sakallı dersin. Ali dayı bir ihtiyar bunu lafı konuştu, adam haklıymış.
Buraya gelirsen Ali dayı, ben buralardayım. Senin yanına gelirim seçimden sonra. Bir daha daha konuşuruz.
<laughs> Ya kızım. Kendi maaşını bak, kendi maaşını bir gece kanun çoğalttı.
Bir gecede kanun nasıl geçti?
80, 120 kağıttan kaça çarptı biliyor musun maaşını? 180-200 bin liraya çarptı. Milletvekili en ufak düş maaşını 85 milyar etti. Bir emekli maaşını. Bir emekli milletvekili bir emekli maaşını 70 milyar etti. 3 sene, 3 sene çalışan bir milletvekili şu anda 70 milyon emekli maaşı alıyor.
Emekli olur.
Bize yazık günah değil mi? Biz bu vatanın çocukları değil miyiz? Daha gelmiş benden o isteyecek değil mi yarın bir gün? Bu kelime gene konuşacağım milletvekili adaylarına, belediye başkanı adaylarına. Ha. Yazık bizim gibi mi yok. Ben hemen bir kilo domates alamıyorum şimdi. Bir kilo kabak, kabağın kilosu 20 kağıt. Domatesin kilosu 25 kağıt. Salatanın kilosu 20 kağıt. Hadi al da götür bir kilo. Ben altı baş orantıyım. Bana altı baş orantıyım ben bir iki kilo salatalık domates bana 3 gün gitmiyor.
6 kişisiniz.
Ha. Altı baş orantıya bakıyorum ben. Nice benim insanlarımız var, vatandaşımız var. Konuşmaya, fazla konuşmaya gerek yok hanımefendi.